Kişi diplomasını kiraya verebilir mi diye sorumuz var. Sevgili kardeşlerim, biliyoruz ki devlet bazı iş yerlerinin açılabilmesi için orada belli bir <clears throat> müdürün ve diplomanın olmasını şart koşuyor. İş yeri de onu açan kişinin böyle bir diploması yok. Bu hususta diploması olan bir kişinin diplomasını alıp kiralayabilir mi? Veyahut da o kişi de diplomasını kiraya verebilir mi? Sevgili kardeşlerim, bir sefer bu caiz değildir. Çünkü diploma liyakattır. Liyakat, o bilgi kişiyle beraber olur. Kişiye ait olur. O kişiden soyutlanmaz. Sadece diplomayı kiraya vermek olmaz. Çünkü o bilgi o kişiye aittir. O kişiyle birlikte o diplomayı almış ama o bilgi asıl kişidedir. Onunla birlikte o bilgisini, o şeyini ortaya koyacak ki kendisini icare kira verecek ki onun karşılığını alsın. Yoksa münferit olarak ben hiç işe gitmeyeyim, sadece diplomamı oraya koyayım, devlete resmi olarak göstereyim ve bundan dolayı da şahıstan para alayım diyecek olursak bu caiz olmaz. Hem diplomayı veren hem de diploma hususunda alan kişi bu hususta caiz değildir. Bunu söyleyelim. Şimdi bir sefer kiraya verdiğimiz şey ya ayın olur ya da menfaat olur. Yani ayın dediğimiz bu taşınabilen mallardan olur veyahut da taşınmayan mallardan olur. Diyelim ki siz dairenizi kiraya veriyorsunuz. Arabanızı kiraya veriyorsunuz. Yani böyle ayın olan şeylerde kiraya veririz. Veyahut da menfaat olur. Menfaat nedir? Kişi diyelim ki boyacıdır, demircidir, çalışır, onun karşılığını verirsiniz. Bu şekilde olacak ki ancak bunun mukabilinde biz para alalım. Yoksa normal sadece diplomayı kiraya vermek caiz olmaz. Ancak bunun çaresi var. Nedir çaresi? Sevgili kardeşlerim, yapmamız gerekli olan burada o kişi, o diploması olan kişiyi konuşuruz ve kendisini icare olarak icare kiralarız. Yani bizde maaşlı olarak çalışır. Bu çalışma hadisesinde diploması da olur ve oraya gelir ve iş yerinde her gün gelmesine gerek yok. Yani aylık olarak anlaşırsınız, ona göre o ayda birkaç defa gelir veyahut da günde birkaç defa gelir, belli saatlerde gelir ve bu şekilde orada bulunur ve kendisini orada icare kiraya vermesi gerek, diploması değil ve bu şekilde olacak olursa caiz olur. Yoksa sadece münferit olarak diplomayı kiraya vermek caiz olmayacaktır sevgili kardeşler.